Oğlum siz manyak mısınız lan? Nasıl arabanın oradasınız? He? Oğlum benim karşımda duruyorsunuz siz. Oğlum ne arabası? Oğlum şu an karşımdasınız. Evet. Arkadaşlar ben bilmiyorum bunlar nereye gitti bilemedim. Çözemedim ya. Korkutuyorlar mı korkutmaya mı çalışıyorlar anlayamadım ama şu an yalnızım koca apartmanda. Oğlum neredesiniz? Ses mi geldi?
Ne?
Allah Allah. Nerede? Allah Allah. Kim var orada? Oğlum belgeli konuşuyorum ben sana, belgeli. Al. Benim arabanın yanında olduğumu iddia ediyorsunuz.
Tamam da biz senin neden fotoğrafını çekelim ki? Hani biz gerek duymadık. Biz sensin zannettik.
Al.
Abi yanındaki adam orada
Al oğlum al. Nerede bunlar ya? Bunlar nereye kayboldu ben anlayamadım ki. Bunlar nereye kayboldu ya? Bunlar nereye kayboldu ben anlayamadım. Şu an karşımda değil misiniz oğlum? Siz manyak mısınız? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Abicim benim karşımda değil misin? Ozan bana baksana. Çocuğum ya benim karşımda değil misiniz? Bak oğlum. Neredesiniz? Oğlum ses verin bak. Oyun yapmayın bana. Oğlum neredesiniz? Bunlar kayboldu. Aa! Oğlum siz neredesiniz? He? Siz ne?
Biz arabanın oradayız.
Araba orada mısınız?
Evet.
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Oldu ki?
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Yo, arabanın oradaydık.
Oğlum telefonla aradın, karşımdaydınız.
Allah Allah.
Kamerayı unuttum oğlum. Kamerayı unuttum. Ozan.
Dedim abi sen de bizi arıyorsun dedim. Niye arıyorsun?
Oğlum kamerayı almaya gittiğimde siz yoktunuz. Sonra sizi 5-10 dakikadır arıyorum ben.
Ama sen arabaya bizle geldin, hatta araba... Ne oluyor oğlum burada?
Siz neredeymişsiniz? He bak bakalım bir. Yalan mı atıyorum?
Tamam da bu biz değiliz amca.
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun?
Biz değiliz bu.
Oğlum dalga geçmeyin bak.
Biz arabanın oradaydık ya. Bu video böyle bir video.
Bak.